Genel bütün rutin kontrolleri tamamlanmış olan hastalar adetin 3. günü kliniğimize başvururlar. Bu aşamada yumurtalıkların sayısını arttırmak amacıyla dışarıdan iğne formundaki ilaçlar kullanılmaya başlanır. Yumurtalar belli bir sayıya, belli bir çapa ulaştığında çatlatma iğnesi uygulanır. Bu çatlatma iğnesinden 36 saat sonra genel anestezi altında yumurtalar ince bir iğne vasıtasıyla toplanır. O gün erkekten mastürbasyon yöntemiyle elde ettiğimiz spermler mikroenjeksiyon yöntemi kullanılarak yumurtaların döllenmesiyle sağlanır. Döllenme sağlandıktan sonra 2, 3, 5 gün sonra küçük ince bir kateter vasıtasıyla ana rahmine transfer edilir. Bu işlem ağrısız bir işlem olduğu için de genel anesteziye gerek yoktur. Transfer işleminden 12 gün sonra kanda BTCG hormonu bakılarak, yani kanda gebelik testi bakılarak gebelik tasdiklenmiş olunur. Temel olarak ilk tedaviye başladığımız, iğneye başladığımız günle transfer için kullandığımız son gün arasında geçen süre 17 gün civarındadır.